Ömer Pro, hoş geldin. Hoş geldiniz gençler, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, gelenlere merhaba diyoruz. Takipçilerimiz neredesiniz? Terliksiz Adam canlı yayında. Koşun gelin. Yok beğendim. Tamam, merkez iyi ki beğenmiş. Teşekkürler kardeşler. Bakalım kimler nereden takip ediyor bizi. Evet, Ömer Pro geç. Evet, yeni gelenleri bekliyoruz. Evet, iki kişi miyiz lan canlı yayında? Nerede diğerleri, nerede acaba? Ünivercen hangi takımlısın? Galatasaray. Çok eskiden Galatasaray'dım. İstanbul izliyorum kral. İstanbul'a selamlar olsun. Hadi dünya neredesiniz? Terliksiz Adam canlı yayında. 5 kişiyiz he. 5 kişiyle iyi. 5 kişi neresi iyi aslında, iyi değil de yapacak bir şey yok. Lan biz 100 kişi izleniyorduk önceden ya. Evet, bekliyoruz. 6 kişi olduk. 6 kişiyiz. 6 6 6 Fadime Tosun selam, hoş geldin. Evet, yeni gelenlere hoş geldiniz diyoruz. Arkadaşlar geldiniz mi? Okula dönüş başladı mı? Eve dönüş. Tatil dönüşü. Kral boyayı bitirdik. Ev çok güzel oldu. Ha, iyi iyi vallahi güzel olmuş. Hangi renk yaptınız bari?
Hı? Ömer 5 5 5. Abi bana anlar mısın? Beni anlar mısın? Ne konuda ün ver. Yeni gelenler neredesiniz? Dünya nerede? Almanya var mı burada? Belçika, Fadime. Abi nasılsın? Teşekkürler Fadime. Sen nasılsın? Fadime Tosun. Nereden yazıyorsunuz ya? Yerlerini de belirtin abi. Beni canlı yayına al. He, onu yapamıyoruz ki. Onu başlamadan yapacağız arkadaşlar. Abi 5 dakikaya dolur demiş. 5 dakikaya dolur. Yani 5 dakikaya dolur. Ha, 11 kişi olduk. Yok ya. Bilmiyoruz ki, eskiden biz izleniyorduk. Çok izliyorduk. Terliksiz adamlar nerede ya? Terliksizler neredesiniz? Terliksizler. Terliksiz adam burada. Neredesiniz? Ayıptır ya, gelin. Ha? Yayın demiş. Ha, yayın anladım anladım. 5 dakikaya dolar demiştin de. Merzifon'dan yazıyorum. Ha, Amasya Merzifon'a selamlar diyoruz. Hadi bakalım bak 8 kişiye yine düştük. Ya gelmez mi? <laughs> Ömer ya. Evet bak gelin belki ya siz yazın, ben okuyacağım arkadaşlar. Sıkı bir çalışmanın ardından beraberiz. Odalar bir çimen yeşili, iki avokado, üç petrol yeşili arabalar ve salon buz beyazı kapıları damla sakızı boyanın adı da Marshall. Ha, en iyilerinden yani. Ha. İyi iyi. İyi bitirmişsen sevindim ya. Boya işi biraz zor çünkü. Evet. Bugün Amasya'ya gideceğim ha. Bugün Amasya'ya gideceğim. İyi, yolun açık olsun. Kral sen nerede yapıyor? Ben İstanbul'dayım arkadaşlar. 7 kişiyle canlı yayın yapıyoruz ya. Abi bu bize hakarettir ya. Allah. Bu bize hakaret. 8 kişiden canlı yayın olmuyor ya. Fadime Tosun. Kalp atın kalp. Haydi. Azerbaycanlar neredesiniz lan? Azerbaycanlar hepsi kaybetti. Türk bu yayını var ya en son abi yayın kopuyor ya. Yayında gerçekten sıkıntı var ya. Abi bu sana teşekkürler Fadime Tosun. Abi arkadaşım yayını izliyor da şu an. Hadi selam olsun. Ömer Kur'an'ın arkadaşına selam olsun. <laughs> Abi kaç yaşındasın? 13, 33 yaşındayım. 13 yaşındayım. <laughs> 33 yaşındayım. Of. O bu sıcaklar bitmedi ya. Sıcak halen sıcak ya.
Oy. 6 kişiyle canlı yayın yapıyoruz ya. Hasan abi. Terliksiz adam bitmiş abi. Terliksiz adam gitti. Bizim eskiden yayınlarımız 100 kişiyle açıyorduk ya valla. <laughs> Hareketli böyle tık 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 tık. Benim yazımda 13. Benim yaşım da 13. İyi. Yaşlanmışsın. Aynen öyle. Yaş kapıya dayandı. Dur oğlum, daha nerede yaşlandık anasını? Daha yolun ya yayın kesiliyor arkadaşlar. Yayın ya, bekarım ya. Bekarım bekar. Bu bay bay mı demiş, ne demiş, bir şeyler demiş ama. Neyse yayın.